ve de kırmızı Ortada belli zaten şampiyonluk sayısı Beşiktaş Beşik'ten mezara yenildi Yenilgini izlemeye geldi bütün seyirci Aslanlar sağda Milyonlarca ayakta Cimom Galatasaray geldi şimdi statta Kartal korkma sakın daha yeni başladı Sekiz tane yedim bütün piyasayı salladım Aslanlar sahada milyonlarca ayakta Aslanlar sahada taraftarın yanında Aslanlar sahada şimdi kartal avında Sarı kırmızı Asalet kanımda, aslanlar sağda Milyonlarca ayakta, aslanlar sağda Taraftarın yanında, aslanlar sağda Şimdi kartalovunda, sarı kırmızı Asaletim kanımda, siyah beyaz Pençemizde var aslan, 6-0 yenilgi Beşiktaş aşkı var Yıllarca üst üste Şampiyonluk gördük Düşmek üzereyken kümeye hepimiz Minik aslan kükredi Kartallar terbiyesiz Stadı doldurdu hep Emre kombinesi Siyah beyaz Beşiktaş Arkamızda çarşı var Siyah beyaz Beşiktaş Ömürlü yer gıtam Neşanlı bir taraftar Bitmeyen sevgi var Siyah beyaz Beşiktaş Arkamızda çarşı var Siyah beyaz Beşiktaş Ömürlük aşkı var Siyah beyaz Beşiktaş Aslanla yer gıtam Neşanlı bir taraftar Bitmeyen sevgi